Merhabalar abi. Ee, izninle ben Feridun abi demek istiyorum.
Merhaba.
Ee, zira hani e, yıllara dayanan bir abi kardeş ilişkimiz var.
Evet.
Edebiyat Haber'in bugünlere e, gelmesine tabii Feridun Andaç'ın e, çok büyük katkıları var. E, hani yazı üç yüz e, haftadır her salı biliyorsunuz Edebiyat Haber'de yazıları yayımlanıyor. Onun dışında tabii Feridun abi e, hani bana e, doğrusunu söylemek gerekirse akıl verdi. Hani şunu yap, bunu yapma. Bilmiyorum sözünü tuttuk mu abi? E, yani yeterince çalışıyor muyuz? <laughs> Ne diyorsun?
Oo, evet, evet, evet. Epeyce çalışkansın. Ee, çünkü gelecek, ben hep sana söylerim. Ee, burada yani e, dijital yayıncılıkta e, sosyal medya diyorlar ama bunu yeni bir isim de koymak gerekir. Ee, gerçekten e, hele bu karantina günlerinde bunu daha iyi anladık. Ne kadar önemli, ne kadar kıymetli olduğunu. E, yazıya evet, kağıda evet, kitaba evet ama e, bu iletişim çağında bu tür bir mecranın sanata, kültüre dönük verimliliği her zaman e, bence önemli ve giderek de daha da önem, seni önemsenmesi gerektiğini daha iyi anladık aslında. Yani bir tür sanki test ettik aslında yaptığımız şeyin ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu.
Estağfurullah. Ee,
Belki sana anlatmışımdır. bin dokuz yüz doksan sekiz doksan yedidir benim e, dijital yayıncılıkla tanışmış olmam. E, işte Süper Online'ın devreye girmesiyle. Yani demek ki doksan sekizden beri bu mecrada yazıyorum. Bunu ayrıca bir gündem yaparız seninle. Yani
evet evet yapalım abi. Ee,
yazı biçimi, yazı üslubu bile geliştiren bir mecraya dönüştü. Doğru kullandığımız sürece çok önemsiyorum ben.
evet.
Evet. Yani senin bu edebiyat haberi başından beri önemseme nedenim de hani ben yazayım yazmayayım, bunu hep konuşmuşuzdur. Bunun daha geniş kitlelere erişebilmesi, insanlarla bir ortak bir payda oluşturması ve kültürün bu anlamda aktarılması çok önemli gerçekten.
Evet.
Üretenler var, bir tüketenler var, bir de bunun bu aracısı olan, buna araç, ben aslında araç da değil, aşı diyorum. Yani Edebiyat Haber bir aşı yapıyor aslında. Yani aşı bizim literatürümüzde epeyce bir zamandır var ama insanlar diyelim ki salgın olunca aşının ne olduğunu hatırlıyorlar. Oysa ben kültür ve edebiyat aşısından hep söz ederim. Yani eğer doğru aşı verirseniz o tutar. Tutarsa o daha sağlıklı zihinler, daha sağlıklı beyinler, daha sağlıklı bir kültür aşısı, iyi bir edebiyatı çıkarır diye düşünüyorum.
Evet, e, teşekkürler abi. Biz de e, naçizane elimizden geldiğince tabii e, çalışmaya, hizmet etmeye gayret ediyoruz. Hep birlikte sizin katkılarınızla e, ilerleyeceğiz sanırım. E, şimdi öncelikle tabii bu e, karantina günleri, e, edebiyat e, yansıması neler e, yapıyor Feridun Andaç? Dünyayı nasıl takip ediyor, nasıl görüyor, nelerle kıyaslıyor? Esasen tabii şimdi biz e, hani yaş, yaş gereği biraz da şey, e, her kuşak e, kendi yaşadıklarının başat olduğunu düşünür. E, ama tarih bilinci olan insanlar e, bunun e, tabii farklı e, bir e, gerçekliğe tekabül ettiğinin de farkındadırlar. E, ayrıca daha fazla yaş almış insanlar da bir deneyim süzgecinden geçirerek e, başka bir e, birikime dönüştürebilme potansiyeline de sahip oluyorlar. Feridun Andaç da tabii akla gelen ülkemizin e, en önemli edebiyatçılarından e, birkaç tanesinden birisi. E, fikirlerin o açıdan da çok değerli abi.
Şimdi hemen sondan başlayayım istersen. Bir kere e, daha sonra genel şeyler konuşuruz. E, dün şeyi izledim. Saroyan'ın belgeselini izledim. E, Saroyan Ülkesi. Şimdi William Saroyan e, benim e, öteden beri çok önemsediğim ve okuduğum bir yazar. E, bunu keşfetmemde e, Tarık Dursun Kağan'ın çok etkisi olduğunu söyleyebilirim. Tarık abi e, çok önemli bir öykücü, yazar. Hatta demişti ki o kadar etkilenmiştim ki onun öykülerini İngilizcesinden okuyabilmek için İngilizce öğrenme çabası içine girdim. Ki iki kitabını da çevirmiştir şey. Şimdi şöyle bir şeyini okumak istiyorum, yani paylaşmak istiyorum. Bu kitapta bir söyleşisi var. E, diyor ki ben çıraklığı kırk yıldan fazla süren bir zanaatkarım. kırk yıldır düzeltmeler yaptığım için artık bunlar yazdığım zaman kendiliğinden oluşuyor. Artık benim yaptığım içgüdüsel edebiyat İngilizce yazan biçimciler gibi bir yazar mıyım? Hayır, ben biçimci biri değilim. Ne de olmayı tercih ederim. Çünkü benim kullandığım sözcükler izlediğim yolun mümkün olduğunca dışarıda kalmalı. Biçimci bir yazar kullandığı sözcüklerin içinde yaşar. Ben orada yaşamıyorum. Yazdığınız şey ki bütünüyle özel bir şey değildir, okuru çekebilmelidir. Okuru çekmenin yolu nedir diye soracaksanız, daha ilk satırdan okura bir şey vermeniz gerekir. Okur.
Bu adam benimle konuşuyor, onu dinlemeliyim demeli. Ben hem bir edebiyatçı hem de İngilizceyi çok sade kullanan bir yazarım ve bu da yazarken kullandığım tek dil. Şimdi Saroyan'ı <laughs> niye okumaya başladım tekrar? E şurada kitapları var mesela, bunları okuyorum, tekrar göz atıyorum. Bir kere e, bu karantina e, günleri, e, içe dönük yaşadığımız günler e, bana hep edebiyatımızda son otuz kırk yılda e, gidişatın e, bireyin toplumdan giderek uzaklaştığı, hatta hatta koptuğu, hatta edebiyatın toplumsallaşma sürecinden uzaklaştığı, yani toplumu tanımadan, insanı tanımadan, toplumun meselelerini e, çok fazla derinlemesine irdelemeden yazan bir güruh oluşmaya başladı. Mesela ben hani biliyorsun uzun zamandır bu konuda işte seminerler, konferanslar, dersler veriyorum.
Evet.
İnsanlara Türkiye'nin ya da dünyanın beş tane meselesini yazın ya da yazmak istediğiniz beş meseleyi alt alta koyup yazın dediğinizde gerçekten çoğu insanın bunu yazmadığını, yazamadığını ya da söz olarak yazıyor ama mesela diyelim ki yoksulluk, tarım, çevre meselesi. Daha e, geçenlerde e, son romanını yayınlayan e, Oya Baydar bile şöyle bir itirafta bulunmuştu. Bizim kuşak çevre meselelerine uzun süre ilgisiz ve duyarsız kaldığını gördüm demişti. Son işte distopik bir roman yazmıştı.
Evet.
Ee, aslında e, <laughs> şöyle bir gerçeklikle yüz yüzeyiz. Belki de Ferit Edgü'nün bir sözü vardır, çok severim. E, der ki kendi kuşağından söz ederken bin dokuz yüz elli kuşağı için biz savaşın içinden çıkıp gelen bir kuşağız. Yani İkinci Dünya Savaşı bizi var etti. Çocukluğumuz, işte otuz doğumlular düşünecek olursan, çocukluğumuz bu savaşın yansımaları, sonuçları içinde geçti. İşte ellili yıllara geldiğimizde de savaşı birebir yaşamasak da ama savaşın yansıları içinde zihnimiz, duygularımız, duyarlılığımız gelişti, etti. Sanki zorluk, acı, dünyada olup biten değişimlerle yazar yüzleştiğinde ister istemez insana, topluma, bireye ve sorunlara daha derinden bakma bilincini ediniyor. Şimdi bu karantina günleri beni mesela neye döndürdü Emrah? Goya'nın resimlerine döndüm. Goya'yı okuyorum şimdi. Şu Todorov'un Goya ile ilgili bir kitabı var.
Evet.
Goya ile ilgili Bir oyunu daha önceleri okumuştum. Michelangelo'nun resimlerini irdelemeye başladım. E, Çehov okuyorum mesela, söyleyecek olursam şeyin dışında, işte Saroyan'ın dışında. E, Kiarostami'nin filmlerini yeniden okuma, izleme gereğini hissettim. Abbas Kiarostami'nin özellikle e, onun e, şu sinema dersleri adını verilen olağanüstü güzel olduğu kitabı okuyorum.
Evet.
Hatta bazı bölümlerini derslerimde e, arkadaşlara, öğrencilere de aktarmaya çalışıyorum. Hatta burada
Ee, izninle e, sözünü balla keseceğim. E, şimdi tabii belki dil sürçmesiyle Kiarostami'nin e, filmlerini okumaya e, dedin, e, hani çalışıyorum.
hayır hayır okuyorum.
Yo yo, e, ya o esasen çok önemli bir şey.
Okuyorum. Gerçek. Evet.
Ben e, son dönem e, Stein'ındı sanırım Picasso e, biyogro- biyografisini okuyorum. E, orada şey e, söylüyor e, yazar. Picasso e, resmi tabii hani doğal bir yeteneği var çizim. Babası e, resim konusunda temel e, ve çizim konusunda e, birikimlerini aktarıyor e, Picasso'ya.
Hı hı.
Ama Picasso e, resmi yazıdan öğreniyor. Esasen hani e, yazının e, tabii biliyorsun abi şey Picasso'nun e, yakın arkadaşları yazarlar. Onun ötesine de şey e, yazı esasen e, resmi, müziği, e, sinemayı derinden etkilemiş de bir alan.
Hı hı.
Sanki söz, yazı e, belki bir parça abartı olacak ama e, yani düşününce her şeyden soyutlayınca yazı merkezli de bir hayatımız var sanırım.
Evet. Evet. Belki hatırlarsın Hemingway şey der, e, izlenimci ressamlar olmasaydı ben olmazdım.
Evet.
E, izlenimci ressamların resimlerini e, ilgiyle izleyen, okumaya çalışan, merak eden de birisi. Ve e, ben hep şeye, e, Hemingway'e gerçekçi değil, izlenimci bir yazar derim. Yani bütün yapıtlarına baktığınızda şimdi onun izlenimci bir ressam gibi e, yazmış olması sinemanın niye bu kadar ilgisini çekiyor? E, Kiarostami'nin filmlerini de e, izlemeyiz, aslında okuruz. Dikkat edersen.
Hı hı.
Yani her biri bir e, fotoğraf, bir resim, bir e, duygu durumunun yansımasıdır. E, şimdi o anlam
Çok, çok özür dileyerek izlenimcilerle ilgili bizde yanlış anlaşılan bir konuyu naçizane düzeltmek isterim. İzlenimciler, izlenimcilik şey olarak algılanıyor. İşte izliyorlar, yaz, çiziyorlar. Oysa e, gözde e, malum abi biliyorsun bırakılan izle ilgili bir şey.
tabii
Dış dünyanın göz gözde bıraktığı izle, evet.
yansıması, kendindeki izleri.
Evet.
Yani e, diyelim ki hadi şöyle somut bir örnek verelim. E, yani Emile Zola gibi yazmıyor diyelim şey.
Evet.
E, ya da Balzac gibi yazmıyor e, Hemingway işte. E, ya da işte Picasso'nun resmine yansıttığı gibi e, belki Picasso daha yakın şeye aslında Hemingway'e o anlamda baktığınızda. Şimdi aslında bileşik kaplardan söz ediyoruz. Dikkat edersen işte sinema, yazı, edebiyat, müzik, resim, yani Goya. Tabii Goya'da şöyle bir şey buluyorum. Goya sonuçta e, Engizisyonlu da ben e, Orta Çağ'ın böyle bir salgını gibi düşünürüm hep. Yani e, Goya'nın resimlerine baktığınızda Goya'yı çıldırtan, Goya'yı e, delirium anlarını yaşamaya götüren bir dönemden söz ediyoruz ve bunu çılgınca resmediyor. E, ve niye Engizisyon ya da kilise için Goya tehlikeli? Çünkü bunları gösterdiği, bunları yansıttığı için. Şimdi e, ya da şeyi okuyorum mesela, yer yer dönüp bu Buñuel'in e, son nefesimi okurum, e, anılarını. Orada e, hafızayla ilgili çok ilginç şeyleri vardır. Tespitleri ya daha doğrusu işte kendi bellek yolculuğuna neden çıktığından söz eder. Sonuçta e, belleğimiz bizim uyumumuz, varlık nedenimiz, davranışlarımız ve duygularımızdır. Şimdi Saroyan'ın belgeselini izlerken de daha ilk şeyde, ilk karede Saroyan'ın sözlerinden bir şey geçer. Bir e, der ki hafıza hayal gücüdür. Her ikisi de birbirine bağlıdır. E, hafıza acı, yoksulluk ve inkarla oluşur. Yani hafıza yoksa
E, son son anlayamadım abi. Hafıza, yoksulluk,
e, hafıza e, acı, yoksulluk ve inkarla oluşur.
inkar olur. Hı hı.
Hatta şey der e, gene hafızayla ilgili Saroyan, e, çünkü e, Hayal gücüdür. Çünkü gördüklerim ve hatırladıkların asla olanın kendisi değildir. Hafızada onu yeniden sen kurmaya çalışıyorsun. Yani hayal gücü olmadan hafızayı yeniden canlandırmanız mümkün değil. Şimdi bu karantina sürecinde kuşkusuz e, okuyan insanlar, düşünen insanlar, okumayı bir yaşama biçimine ya da yaşama ritüeline dönüştüren insanlar ister istemez hem kendi düşünce yolculuklarının paydasını oluşturan konularda okumalara yöneliyorlar. Hem de bizim gibi okudukça, düşündükçe yazan insanlar ister istemez kendi ikliminde geziniyor. Şimdi diyelim ki şeyi, e, gene ben okuduklarımdan yola çıkayım mesela, bir de kendi geçmişinize dönüyorsunuz. Yani bir tür bellek yolculuğuna dönüyorsunuz. Şu benim e, ortaokulda okuduğum e, Van Gogh'un mektuplarını içeren kitaptır. E, Theo'ya Mektuplar, bu Azza Erat'ın çevirisidir ve bu benim için kutsal kitap diyebileceğim bir kitap. Şimdi bir ressamın e, yazdıkları, yani yazdığı mektupların bir yeni yetme bir okurun duyarlılığına bu kadar e, hitap etmesi, bu kadar etkilemiş olması, çünkü kendi resminden söz ediyor, işte empresyonist ressamların resimlerinden söz ediyor, kendi duygu durumundan söz ediyor ki bence belki de e, benim, ben de mesela izlenimci ressamları olağanüstü bulurum, etkilenmiştir beni. Ve onların e, resimlerini okumaya, izlemeye çalıştığımda bunların içerisinde e, o kısa ömre Van Gogh'un bu edebiyat bilgisini, bu edebiyatla ilgisini nasıl sığdırdığını merak etmişimdir. Kardeşi Theo'ya yazdığı yaklaşık bin sayfalık mektuplarının tamamı yayınlandı. İster istemez e, bu sürede, yani bu kapanma sürecinde daha çok sanatçıların kendi iç yolculuklarını anlatan metinleri okumaya yöneldiğimi gördüm. Bunu mesela söyleyebilirim. Başka kitaplar da var şimdi okuduğum. İşte Nietzsche'nin mesela işte böyle dedi, Zerdüşt'ünü mesela karıştırıyorum, okuyorum. İşte Spinoza üzerine çok yazılmış bir metindir mesela, olağanüstü bir kitaptır bunu. Ve ben tabii ki okurken sürekli, belki okurlar da bilirler, sürekli defterlere böyle notlar alırım. Yani hatta bu şu mesela karantina günlerinde okuma defterlerimden birisidir.
Oh, şahane. <laughs>
Evet, yani bu mesela baktığınızda şu okuma defterimde tamamen şeyde e, Yani bir tür benim hafızamdır bu okuma defterleri.
Evet.
Ve e, okuduğumu e, birebir yazıya geçirmek değil, tam tersi okumayı yeniden üretmek, metni yeniden üretmek. Yani okumayı da üretiyorsun, yazılan metni de yeniden.
Biraz daha açabilir misiniz acaba? Ee,
Şimdi bendeki yansımaları, mesela biraz önce sözünü ettin. Dedin ki izlenimci ressam bir gerçekçi ressam gibi olduğu gibi fotoğrafı çekmiyor. Kendi zihninde algısındaki yansılarını yeni bir şeye dönüştürüyor. Şimdi bir okur ya da yazar bir okurun okuması da bence biraz böyledir. Yani not alırken papağan gibi kitapta söyleneni aynen yazmak değildir. Kitapta hoşunuza giden cümleyi yazarsınız, sözcüğü yazarsınız ama onun sizin algınızda, sizin düşüncenizdeki yansımaları ve çağrıştırdıkları, hatta hatta düşündürdüklerini yeni bir sözle, yani kendi cümlelerinize, kendi düşüncelerinizle yazma yolculuğuna çıkıyorsunuz.
tabii.
Hatta hatta ben çoğu yazımı okurken yazmışımdır. Yani okumalar benim yazı hafızamı, görsel, yani yaz, yazmamdaki o görsel hafızamı canlandıran bir şeydir. Sinema da öyledir. Mesela sinemayla ilgim. Şimdi e, şeyi e, Saroyan'ın belgeselini izledim. Şimdi belgeseli izlerken bir yandan not alıyorum. Mesela belgeselden önce İthaka diye bir filmi izlemiştim. Bir işte İkinci Dünya Savaşı döneminde bir Amerikan taşrasında geçen bir hikayeyi anlatır. Şimdi neredeyse yalnızca bu karantina günlerine yönelik değil aslında sinema bence iyi bir edebiyat okurunun her zaman gündeminde olması gereken bir şey. Yani sinema edebiyat ilişkisi bağlamında bakmıyorum yani. Çünkü sinema sizin dünyayı algılamanıza, hatta hatta şunu derim, sinema mı edebiyat mı diye bazen sorarlar. Derim ki sinemanın gücü bazen edebiyatın önüne geçmiştir yirminci yüzyılda. Hatta bugün belgesel sinema bence çok daha öne geçmiştir. Çünkü belgesel sinemanın özellikle etkileyiciliği, çünkü toplumun meselelerine birebir, insanın sorunlarına birebir değinen bir şeydir. Yani salt kişisel yaşam öykülerinden söz etmiyorum. Her neyse, şimdi e, seninle özellikle hani bugün neleri konuşuruz, neleri gündeme getiririz diye e, ele alırken özellikle e, toplumsal duyarlılık, e, yani edebiyatta bu toplumsal duyarlılık e, dün yok muydu da bugün bunu düşünmek ya da konuşmak gereğini hissediyoruz. Bence aslında edebiyatımızda bin dokuz yüz kırklardan beri, hatta otuzlardan beri gelen böyle bir duyarlılık var. Böyle bir yerel ya da bölgesel diyebileceğimiz bir edebiyat çizgisi oluşmuştu. Ama bu kesintiye uğradı. Bu ne zaman kesintiye uğradı? Bu yalnızca bizim ülkemizde değil. Küreselleşme salgını dediğimiz, küresel kapitalizmin kuşatması dediğimiz gerçeklik dünyayı da etkiledi. Bizi de bu etki içerisine aldı. İster istemez kitle iletişim araçlarının bu kadar hayatımıza girip müdahale etmesi ister istemez biraz da bizim dilimizi, dille ilişkimizi, dil bilincimizi, dil belleğimizi ve kültürel belleğimizi hallaç pamuğu gibi bence yağmalamaya başladı. Bunun etkisi sanki toplumsal duyarlılık alanlarını perdeledi diye düşünüyorum. Çünkü üretilen sinema filmlerine baktığınızda bunların içinde çok çok iyileri de var. Hatta geçenlerde e, gene bu karantina günlerinde Nuri Bilge Ceylan'ın e, son iki filminin kamera arkasını ve onunla yapılmış röportajları izledim. E, Cannes Film Festivali'ndeki bir açık oturumda e, bir gazeteci şöyle bir şey soruyor Nuri Bilge Ceylan'a. E, gün, güncel olan, gündemde olanlar neden sizin sinemanıza birebir yansımıyor gibi bir soru. Bu bana şeyi hatırlattı. Yaşar Kemal'e sık sık sorulan sorulardan bir şeyi. Ona da işte Yaşar Kemal gün, günceli gündemi anlatmıyor, etmiyor diye. Kendisi yer yer bunu yanıtlamıştır. Ben de bu soruyla Yaşar Kemal romanlar üzerine konuşurken karşılaştım da derim ki siz Deniz Küstü romanını okudunuz mu? Ee, ya da işte Akçasaz'ın Ağaları romanlarını okudunuz mu? Pekala. Dünyanın ve de e, Türkiye'nin, yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın gündemidir. Yani ilk çevre meselelerine, toprak meselelerine bu kadar duyarlılıkla yaklaşmış bir yazarı nasıl güncel ya da gündemi yazmıyor diye eleştirebilirsiniz. Ha, Nuri Bilge Ceylan'ın cevabı çok hoşuma gitti. Şey dedi, ben dedi insanı arıyorum, insanı anlatıyorum. Çünkü bu Dostoyevski'yi okuduğunuzda da bunu görüyorsunuz. William Saroyan da aynı şeyi diyor. Ben de diyor insanı arıyorum. Benim yazdığım şey, e, insanı anlatıyor. İnsanı anlatırsanız toplumsal olanı da anlatırsınız. Onun çevreyle meselesini de, e, eşiyle, çocuğuyla, düzenle, sistemle meselesini de anlatıyorsunuz demek.
Evet.
Şimdi tabii bunlar üzerine daha çok düşünmeye, işte dünya gündemini ister istemez hepimiz de bununla yatıp kalktığımız için dolaylı olmasa da direkt izlemek, okumak zorunda kalıyoruz. Ben biraz da böyle baktım. Yani bu süreç, yani bunu tırnak içinde fırsata çevirmek, eğer bizim açımızdan söyleyecek olursak zamanı kullanma, zamanı değerlendirme açısından e, sanki elverişli bir süreçti. Çünkü hele büyük kentte yaşayan bizler için zaman kaybına baktığınızda böyle bir şeyi var, bir e, avantajı oldu ama tabii ki kaygı insanlığın yaşadığı kaygıyı, korkuyu, tedirginliği yaşamamak, çevremizde olup bitenleri derinlemesine hissetmemek mümkün değil. Genelde şu da var. Mesela e, ben bir seminerimde e, Camus'un Veba romanını e, okurken de bu sürece dönüp bir değerlendirme yapmıştık. E, belki biraz da bunları e, hafızamızı tazeleme açısından bu süreç sanki bize iyi geldi. Belki bu toplumsal duyarlılığa dönük daha çok şey yazılacak ve konuşulacak diye düşünüyorum.
Evet, e, Feridun Andaç'a çok teşekkür ediyoruz zaman ayırdığı için. E, görüşmek üzere diyoruz.